Karabaş gel. Gel Karabaş gel.
Çıkmaz o bence artık.
Topraktan yapılar yaptık. Şu an burada mevcutta e, kırk beş tane hayvanımız var. Yukarı bölmede prefabrikte ise e, orada da on üç bölmemiz var. Beton kışın e, soğuk oluyor, yazın sıcak oluyor. Toprak doğal olduğu için e, kışın sıcak, yazın da serin tuttuğu için hayvanlar daha çok seviyor. yüz elli üçe ihbar geliyor. E, biz o ihbar doğrultusunda gidip hayvanları alıyoruz. E, kısırlaştırma işlemi yapıyoruz. Ondan sonra iç dış parazitlerini yapıyoruz. Hastaysa tedavisini yapıyoruz. E, tedaviler biten hayvanları buraya alıyoruz. Burada doğal yaşam alanı oluşturduğumuzdan hayvanlar burada daha mutlu. E, beslenmesini şöyle yapıyoruz. Mama veriyoruz. Bir de e, esnaflardan aldığımız e, yemek artıklarıyla besliyoruz. Kışın sıcak oluyor, yazın serin oluyor. Bir de hayvan eşeliyor. O hayvanı mutlu ediyor. Ama betonda onu yapma şansı yoktur. Doğal olduğu için hayvan burada daha mutlu. Stres yaşamıyor.